Herkese merhaba. Ee, bu kaydımızda kısaca bir bilgisayara sabit I P nasıl verilir bunu göstereceğiz. Bazı durumlarda önemli ve işe yarayabiliyor. Windows on işletim sistemi söz konusu şu an bu bilgisayarda. Sağ alttaki e, Wi-Fi kısmından sağ tıklayıp ağ ve paylaşım merkezini aç dediğimizde karşımıza bilgisayarımıza bağlı olan Wi-Fi ya da kablolu bağlantılar ekrana gelecek. Burada biz Ethernet'e e, bir sabit I P tanımlayacağız. Ethernet bölümüne tıklıyoruz. Karşımıza gelen bölümden özelliklere tıklıyoruz. Özellikler penceresinden İnternet protokolü sürüm dört T C P I P versiyon dördü seçip, daha doğrusu çift tıklayıp ya da özellikler deyip içerisine giriyoruz. Bu bölümde otomatik I P'ye ayarlı haliyle varsayılan olarak geliyor. Ee, burada aşağıdaki I P adresini kullan dediğimizde neye ulaşmak istiyoruz? O, e, cihaz hangi blokta? Ona göre bir I P vermemiz gerekecek. E, internete çıkacaksak eğer varsayılan ağ geçidi gateway dediğimiz ayarı da vermemiz gerek. Örnek olarak yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş veriyorum. Tab, tab'a bastığımızda ya da aşağıya tıkladığımızda alt ağ maskesi otomatik oluşacaktır. Duruma göre bu değişebilir. Kullandığınız network'te farklı alt ağ maskeleri kullanılıyor olabilir. Ee, varsayılan ağ geçidi örnek veriyorum. Oradaki modem ya da güvenlik duvarına göre değişir. Biz bir bir olarak tanımlıyoruz. D N S sunucu olarak da Google'un D N S'lerini tanımlayabiliriz. Bir tanesi yeterli olur. Açtığımız bu sayfaları I P girişinden sonra tamam diyerek ve kapat diyerek sırayla kapattığımızda bakın tanımlanıyor şeklinde, e, Ethernet bölümü geldi ve ortak ağ olarak önümüze düştü. Tekrar Ethernet ve ayrıntılara tıkladığımızda verdiğimiz I P'lerin geçerli olduğunu görüyoruz. Artık sabit I P'mizi kullanabiliriz.